Evet, yine bir ara verip değerli bir yazarımızı Cemal Şakar'ın öyküsüyle ilgili duygu düşüncelerini almak üzere buraya davet etmek istiyorum. Ee, Osman Bayraktar, Yedi İklim Dergisi'nin kurucularından, buyursunlar efendim. Alkışlarınızla.
Efendim iyi akşamlar diliyorum. Ee, ben tabii sadece bir e, dinleyici olarak gelmiştim. Ee, buraya davet edilmek bir sürpriz oldu. Ee, başka yerlerde de söylemiştim ben, hani Cemal Şakar'la bir araya geldiğimde e, öyküden, sanattan daha çok başka şeyler üzerinde konuşuyoruz. Ee, ben bu konuda da sadece amatör bir okuyucuyum. Okuduğumu izlemeye, anlamaya çalışıyorum. Ee, sanat adına çıkışta şunu önemsiyorum. Bütün e, büyük çıkışlarda e, bu böyle bir başlangıcın olduğunu görüyorum. Bunu e, büyük sanatkarların birçoğuna uygulayabilirsiniz. Şimdi ilk çıkışlar yeni yazanlar için genellikle e, kabul görmüş bir takım biçimler var edebiyat dünyasında. İster şiir yazın, ister hikaye yazın, roman yazın. E, bunlarla başlamak fark edilmek için e, ve kendinizi ifade etmek için en kolay yollardan birisidir. Ancak bu sizi çok fazla ileriye götürmez. Bir süre sonra e, siz zaten herkesin yapıyor olduğu şeylerin biraz daha e, iyisini yapıyor olursunuz sadece. Çünkü zaten yaptığınız, yapmayı denediğiniz şeyleri sizden daha iyi yapanlar var. Ancak e, bir sanat atılımında risk e, yeni bir biçimi göz almaktır. Yeni bir özü göz almak demiyorum çünkü öz, özün ben çok fazla değiştiğine de inanmıyorum. Bu e, hani baştan beri burada konuşuldu. Yazarın bir tercihi varsa bu üç yüz yıl önce yaşamış bir yazarda da aynı tercihler var. Bugün yaşayan yazarda da benzer tercihler var. İfade zamansaldır. Yani devirlere göre değişen bir şeydir. İşte divan edebiyatında çok farklı kalıplar olmuştur. Divan edebiyatının geçerli olduğu dönemlerde hikaye diye bir takım şeyler eğer tasnif edilebiliyorsa onlarda farklı bir dil, farklı bir anlatım vardır. Ama kaygılar e, çok fazla değişmez.
Burada belirleyici olan e, yeni atılım yapan bir yazarın yeni bir e, biçimi göze alarak ortaya çıkabilmesidir. Ben Cemal Şakar'ın hikayelerine baktığımda e, bu biçim denemelerinin fazlasıyla yapıldığını görüyorum. E, hani demin soruldu burada, ilk kitaptan son kitaba bir gelişme midir? Tabii gelişme çok görece bir, göreceli bir kavram. Gelişme değil ama değişme olduğu çok kesin. Ve bir yazarın e, farklılığını gösteren de bu değişmedeki cesareti e, olduğunu düşünüyorum. E, burada tabii somut örnekler e, vermek işi uzatır ama kitaplarını okuyanlar zaten bunu çok kolaylıkla göreceklerdir. Bu değişmeler de mutlaka iyi ya da kötü değildir. Değişim, biçim biraz da eğer çağın nabzını yakalamak diye bir şey varsa, hani Mehmet Akif'in biraz da eleştirilen bir şey vardır. Doğrusu ben onu çok önemsiyorum ve ciddiye alıyorum. Ee, hani çağın idrakine söyletmeyiz İslam'ı diye bir dizesi var. Ee, bu idrak bir şeyin algı seviyesidir. Ve algı seviyeleri de e, zamanlar içinde biraz değişkendir. Çünkü bu, bunu belirleyen birçok e, dışsal unsur var bizim dışımızda, bizim dışımızda. Yine büyük eser, eserlerin temel bir başka özelliği, çok farklı biçimler kullanmalı, kullanmakla birlikte e, her dönemde de kalabilecek e, ortak bir e, anlatım gücünü yakalamalıdır, yakalamalarıdır. Ben hani Cemal Şakar'ın hikayelerine baktığımda birçok hikayesi için e, doğrusu bunun başarıldığını görüyorum. E, hepinize iyi günler diliyorum.
Evet, alkışlarınızla Osman Bayraktar'ı yerine uğurluyoruz. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Yedi İklim Dergisi'ni andık. Ee, Ali Haydar Aksal'ı da e, andı Cemal Şakar, örnek ustalar olarak. Biz e, yarın ameliyat olacak Sayın Ali Haydar Aksal ağabeyimize de bütün dostlarımızdan dua beklediğimizi ifade etmiş olalım. Rabbimizden kendisine şifa dileyelim. Değerli dostlar, Cemal Şakar'ın öykülerine baktığımız zaman sır gibi, eşik gibi, pencere gibi gelenekten beslenen kavramlar olduğunu, geleneği anımsatan ve geleneği yansıtan, geleneği canlı tutan kavramlar ve içerik olduğunu görüyoruz. Bu noktada e, Cemal Şakar'a sormak istiyorum. Sizin öykülerinizde geleneğin yeri nedir?
Nedir öykülerdeki gelenek izleri?
Teşekkür ederim. Ee, gelenek, edebiyat bağlamında çok e, problematik bir konu olduğunu düşünüyorum geleneğin. Ee, bizim gelenek algımız biraz şöyle şekillendi. Ee, gelenek diye bir şey vardı. Daha sonra modern diye bir şey geldi ve bu geleneği kesti attı. İşte tarih olarak buna bin dokuz yüz yirmi üç diyebilirsiniz, Tanzimat diyebilirsiniz, ikinci Mahmut diyebilirsiniz, Sarı Selim'e kadar gidebilirsiniz. Ancak e, ben bu algının yanlış olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, geleneğin bu şekilde algılanması geleneği bir çeyiz sandığına dönüştürdü. E, iyi, güzel olan her şey orada kaldı. İşte mimaride Mimar Sinan diye biri çıktı, öyle şeyler yaptı ki harika şeyler, yani insan, insanı aşan şeyler yaptı. İşte müzikte Itri çıktı, şiirde Şeyh Galip çıktı, öyle güzel şiirler yazdı ki artık bize çok yapacak bir şey kalmadı gibi bir kötücül duygu yaratıyor bu kesin, kesintili gelenek düşüncesi. Ee, bizde tabii bir de şey vardır, ahir zaman inancı vardır, bir yandan da mesiyanik inançlar vardır, her şey zaten hep kötüye gidiyordur diye bilinç dışımızda da bir algı vardır. Geleneğin bir dönem işte modern tarafından kesildiği düşüncesi ve beri taraftaki de bu ahir zaman algısıyla beraber e, korkunç karamsar bir anlayışa büründüğümüzü düşünüyorum. Bizden bir halt olmaz. Bunun en güzelleri zaten yapılmış. E, oysa e, gelenek dediğimiz şey canlı, canlı bir şeydir. E, değişe dönüşe geliyor. Elbette modern diye bir şey var. E, ve bu modernle bizim gelenek dediğimiz şeyin e, yolları bir gün kesişti. Bu tarih tartışılabilir. Ancak e, gelenekle modern olan şey orada birbirinin içine girdi. Birbirlerini etkile, etkilediler, değiştirdiler, dönüştürdüler. E, elbette modern dediğimiz şey galebe çaldı. Ancak o gelenek diye kastettiğimiz şey de bu modern içinde işte birbirlerini etkileyerek, değiştirerek, besleyerek bugüne kadar geldiğini düşünüyorum. Yani bir gelenek varsa o zaten ben onun içindeyim. E, zaten gelenekten besleniyorum ve bir anlamda geleneği de beslemeye devam ediyorum. Yani o işte elli yıl önce, yüz yıl önce, yüz elli yıl önce kesilmiş ve bir arkamda bir yerde kalmış filan değil. E, işte e, diyelim bugün Süleymaniye'yi gezerken aklımız almıyor. İşte mimarlar bunun nasıl yapıldığına hayret ediyor filan deniyor. E ben de şöyle diyorum, yani Mimar Sinan da bugün gelse işte o yüz yüz elli katlı gökdelenleri görse, işte Boğaziçi Köprüsü'nü görse onun da aklı almaz herhalde bunları nasıl yapıyorlar filan diye. Veya e, Şeyh Galip bugün yaşasa muhtemelen Sezai Karakoç gibi yazacaktı. Sezai Karakoç o gün yaşasaydı muhtemelen Şeyh Galip gibi ya da Fuzuli gibi yazacaktı. Ee, biz sadece bu kötümser, karamsar duygularımızla geçmişi sürekli yüceltip kendimizi kötüleştiriyoruz. Ee, bunun doğru bir bakış, bakış açısı olduğunu düşünmüyorum. Biz zaten şu an geleneğin içinde yaşıyoruz. Dediğim gibi gelenek beni de besleme, beslemeye devam ediyor. Ben de yazdıklarımla geleneği beslemeye devam ediyorum. Bu karşılıklı diyalojik bir ilişkidir diye düşünüyorum.
Evet.
Yine aramızda değerli bir yazarımız Mihriman İnan Karatepe var. Kendisine Cemal Şakar ve Cemal Şakar öyküsüyle ilgili duygu ve düşüncelerini soracağız. Kendisini kürsüye davet ediyoruz. Alkışlarınızla.
Herkese merhaba. Birçok şey söylendi. Ee, ve yazarın karşısında kitap hakkında konuşmak da oldukça zor bu arada. Biraz geriliyorum tabii ki. Ee, ben birkaç not aldım gelmeden önce. Ee, kitap hakkında, e, Sel ve Kum hakkında. E, yazarı da daha önce söyledi. E, bu kitapta e, yazarın ilk dört kitabının toplandığını, e, Sel ve Kum adı altında okura yeniden sunulduğunu söyledi. E, şimdi sizler de biliyorsunuz, e, Sel ve Kum bir e, kitap toplamı ve bu kitapların da bir dizilişi var. E, bilmem dikkat ettiniz mi? Yazarın e, dördüncü kitabı kitabın başına alınmış, yani Pencere. E, Pencereyi ben e, çok önce okumuştum. iki bin üç yılında basılmış bir kitap. E, pencereyi açtığınız zaman, yani Cemal Şakar ismini hiç bilmeyen bir okur, bir şekilde duymuş bir okur, e, Sel ve Kum'u eline aldığı zaman ilk önce Pencere öyküsünü okuyacaktır. Pencerede yer alan Giriş isimli bir öykü okuyacaktır. Bu öyküyü okumadan daha, okumaya başlamadan önce e, algısının ters edildiğini görecektir. Çünkü öyküyü açtığı zaman e, parantez içi ifadeler ve numaralandırılmış cümleler görecektir. Niye bu kadar heyecanlandım <laughs> bilemiyorum şu an. Bundan herhalde. <laughs> Çok ilginç bir durum. <laughs> Bu kadar olabilir yani. E, neyse baştan alayım. E, o zaman bırakayım bari çünkü bir gariplik oldu. Daha rahat edeceğim herhalde. Ses geliyor ya. Neyse. Şunu söylemeye çalışıyorum. Gerçekten şaşırdım kendime de şu an. Böyle konuşursam herhalde daha iyi olacak.
Belki şurada heyecanınız daha azalır.
Bilemiyorum. Sesim duyuluyorsa bu şekilde de konuşabilirim.
Ha, tamam.
Galiba. Yani artist değiliz o kadar, herhalde ondan oldu. Neyse kusura bakmayın. Yani ben sonuçta Cemal Bey'in ilk öykülerinden bugüne kadar bütün öykülerini okumuş biriyim. Ve kendisiyle de uzun yıllardır konuşuyoruz. Sohbet halindeyiz ve her öykümü de kendisine okutmadan yayınlamıyorum. Evet, bu daha iyi oldu Mahmut Bey, sizden kaynaklandı. Onu söyleyeyim. Şimdi Sel ve Kum'u eline alan bir okur, Cemal Şakar ismini bir şekilde duymuş ve hiçbir öyküsünü, herhangi bir öyküsünü okumamış bir okur, pencereyi açtığı zaman ilk e, parantez içi bir ifade görecek ve alt alta sıralanmış, numaralandırılmış cümleler görecek. E, benim on iki yaşında bir oğlum var, en büyük oğlum. Ya bu ne dedi, anne dedi, burada ne anlatılıyor? Yani bu numaralar da nedir böyle? Şimdi okurun ilk önce algısı Daha ilk öyküde, ilk, ilk sayfada ters yüz ediliyor. Yani burada çok ilginç biçimsel e, deneyişler var, biçimsel arayışlar var ve Pencere öyküsüyle yazar bize bunu, yani bu öyküde farklı bir şeyler var, daha okumadan siz bununla karşılaşıyorsunuz e, e, imasında bulunmuş oluyor. Okuduğumuz zaman da, öyküyü okuduğumuz zaman e, bu öyküde anlatılan evrenin e, yazarın bugüne kadar, eğer onun öykülerini okuyan biriyseniz anlatmaya çalıştığı, size e, telkin ettiği dünyadan çok da farklı bir e, durum olmadığını görüyorsunuz. Yani öz aynı, Gidenler Gidenler'de ne anlatıyorsa, sonraki kitaplarında ne anlatıyorsa, Pencerede ve sonraki diğer kitaplarında da aynı özden bahsediyor. Sadece biçim değişik. Şimdi Türk Edebiyatı'nda biçimsel arayışlar e, Selim Burak'la başlamıştır. Onun öykülerinde e, çok farklı biçimsel numaralar çekilmiştir okura ve bu öyküler kanalıyla bizler aslında edebiyatın, bilhassa öykünün dille kurulan bir şey olduğunu öğrenmişizdir. Edebiyat dilsel bir üründür. Yazarın elindeki tek araç da dildir. Ve Pencere öyküsünde, Pencere'de yer alan bütün öykülerde bu tip ayrıntıları görebilirsiniz. Biçimsel denemeler, biçimsel arayışlara çok açık bir kitaptır. Ve devamındaki öykülerde ise yazarın kendisi az önce ilk üç kitabının daha çok tasavvufi imgelerle üretilmiş öyküler olduğunu söyledim. Ben yazarın ilk kitabına değinmek istiyorum. İlk kitabı Gidenler Gidenler bin dokuz yüz doksanda basılmış, Pencere ise iki bin üçte basılmış. Yazarın ilk öyküsünün bin dokuz yüz seksen iki yılında Arif Dergi'de yayınlandığını az önce kendisinden e, öğrenmiş olduk. Eğer hesap ederseniz bir otuz yıllık bir yazarlık, öykü yazarlığı serüveni var. Bu öykü yazarlığının yirmi senesi Sel ve Kum'da toparlanmış.